Fıstık ezmesinin kökeni Azteklere ve İnkalara kadar uzanır. 19. yüzyılın sonlarında Kuzey Amerika'da değerli bir besin ürünü olarak yeniden keşfedildi. Bu yiyecek ezmesinin üretimi her zaman zahmetli ve fiziksel olarak zorlu bir süreç olmuştur. Mühendislik departmanımızın gerçekleştirdiği çığır açıcı bir gelişmenin ardından GlobeCorp, kuruyemişlerin ezmeye dönüştürülmesini büyük ölçüde kolaylaştıran yeni bir kolloid değirmen serisi, MLC serisini yarattı. MLC değirmenleri ayrıca meyve püreleri, reçeller, çeşitli sürülebilir ürünler ve ezmeler, yoğurt, ketçap, mayonez, hardal ve hatta dondurma üretiminde de kullanılabilir. Tüm değirmenler gıda sınıfı paslanmaz çelikten üretilmiştir ve özellikle son derece stabil kolloidal çözeltiler, çok ince süspansiyonlar, karışımlar ve emülsiyonlar üretmek için tasarlanmıştır. GlobeCorp kolloid değirmeni son derece verimlidir. Minimum sürede maksimum çıktı sunar ve bu da onu gıda işleme ve üretimiyle uğraşan küçük ve orta ölçekli işletmeler için son derece uygun hale getirir. Daha fazla bilgi için lütfen globecorp.com adresini ziyaret edin.